Saygıdeğer hanım kardeşlerim, saygıdeğer hemşehrilerim, değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Allah yarımız ve yardımcımız olsun. Değerli hemşehrilerim, yine bir seçim münasebetiyle bir araya geldik. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmayan, her defasında gelin deyince koşup gelen, koşun deyince koşan, benimle bütünleşmiş çok değerli hemşehrilerim, bugün bir kere daha aranızda bulunmaktan gerçekten onur duyuyorum, gurur duyuyorum. İşte bir kere daha, bir kere daha bu meydanı tıklım tıklım doldurdunuz. Bir kere daha Şarkışla'da birlik olduğunuzu gösterdiniz. Evet, birlik olduğunuz gibi büyük birlik olduğunuzu da gösteriyorsunuz. Evet, bu meydanda, bu meydanda ben herkesi istedim. Evet, burada Alevisiyle, Sünnisiyle, Çerkeziyle, Türkmeniyle, köylüsüyle, şehirlisiyle, sağcısıyla, solcusuyla, demokratik solcusuyla, milliyetçisiyle, muhafazakarıyla ben hepinizi istedim, hepiniz geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Ben öncelikle yirmi dokuz Mart seçimlerinin bütün partilerimize, bütün adaylarımıza ve tüm Türkiye'mize hayırlar ve uğurlar getirmesini diliyorum. Değerli kardeşlerim, Şarkışla'da bu mitingi yaparken hiçbir parti benim hedefim değil. Hiçbir aday benim hedefim değil. Bütün partilerin adayları da benim kardeşlerim. Bütün partililer de benim kardeşlerim. Çünkü ben, ben Şarkışlalıyım. Ben zaten Şarkışlalı'ya ayrım yapamam. Ayrı gözle bakamam. Ayrı olsa da bakamam. Benimle olsa da bakamam. Ben Anadolu'nun makus talihini değiştirmek için, Anadolu'nun yıllar süren suskunluğunu bozmak için sürekli itilmiş, horlanmış, yok sayılmış olan Anadolu çocuklarının devletle buluşmasını sağlamak için kadınıyla, erkeğiyle, engellisiyle, yaşlısıyla, geleceğin emanet olan çocuklarımızla daha mutlu yaşamak için ve Anadolu insanının iktidar olması için, evet, gerekirse canımı da, malımı da, her şeyimi de vermek üzere çıktığım bu yolda ben sizin için yürüyorum. Ben sizin için varım. Bakın, bakın, Sayın Demirel'e diyorlar ki birisi için falan kişiyi partinin genel başkanı yapalım diyorlar. Demirel diyor ki o kişiyle ilgili, bakın diyor, o arkadaştan lider olmaz diyor. Neden diyorlar? Çünkü o falan şehirden aday oldu, sonra gitti filan şehirden oldu, sonra gitti falan şehirden oldu diyor.
Liderin diyor bir yeri olur, ne zaman gitse oradan seçilir diyor. Ona lider denir diyor. Tamam mı? Bakın diyor. Bakın diyor. İşte ben diyor. Ben İstanbul'dan aday olurdum diyor. Ankara'dan da olabilirdim diyor. Ama dikkat edin diyor. Ben her zaman Isparta'dan aday oldum ve Isparta'dan seçildim diyor. Çünkü lider, lider önce kendi memleketinde benimsenir, önce kendi memleketinde kabullenilir, ondan sonra ne zaman gitse oradan seçilir, ona lider denir diyor. Ve diyor, bakın diyor, bakın diyor, bakın Muhsin Yazıcıoğlu gitti Sivas'tan bağımsız seçildi geldi diyor. İşte diyor lider bağımsız da seçilir, bağlantısız da seçilir ama kendi memleketinden seçilir diyor. Şimdi değerli kardeşlerim, ben işte şurada Elmalı köyündenim. Artık birbirimizi tanımaya tanıtmaya gerek yok. O gördüğünüz yolu, o zamanki yol aradan geliyordu. Beş buçuk kilometreydi. O beş buçuk kilometrelik yolu her gün yürüyerek geldi, geldim, yürüyerek gittim, okudum. Ben ortaokulu öyle okudum. Kışın yoğun zamanında sadece burada akrabalarımda kaldım. Orta son sınıfta tek başıma bir ev kiraladı babam, orada kaldım. Liseyi öyle okudum. Bitirdikten sonra bu yörenin en yüksek puanını almıştım üniversite imtihanlarında. Bilerek ve isteyerek veterinerliği seçtim. Neydi biliyor musunuz? Bakın, bilerek veteriner hekimliği seçtim. Niye biliyor musunuz? Ben tren yolu gider bizim oradan. Hep trenle yarış ederdik atımızla ama hep tren beni geçerdi.
Şimdi hep derdim ki niye bu tren geçiyor? Ama mecburen o teknoloji olduğu için geçecekti. Kara sabanı da gördüm, pulluğu da gördüm. Evet, yabayla da savurduk, patosla da savurduk. Ben Anadolu çocuğuyum. Anadolu çocuğunun yaşadığı her şeyi yaşadım. Sonra o yollarda, o yollarda hani çocuk